Çıktığın yerde başlaman lazım aslında. Heh, evet buradasın.
Ya burada çok taş var ya. Bu taş
Dur bakayım ya. Splint yapmam lazım büyük ihtimalle ama var mı öyle bir şey oyunda bilmiyorum. Spear gun. Break refined spear.
saat kaç? Sabah 3. Buradan köpek balığı sesi geliyor.
Consumables. Bandaj var. Splint. Aha. Bana ip ve iki tane stick lazım. Tamam.
Tamam, ip burada bir sürü şey var.
Çözdüm. Nerede? Şurada mı?
Sandıkta. Ne lazım başka? İple ne lazım?
Dur.
Ha bak ekrana bak benim.
Live.
Gemiyi görüyorum şu an bak. Senin büyük gemi dediğin o işte zaten.
Heh. Tamam daha iyi. Görünüyor şu an artık.
Şey topladım. Sapling topladım. Tamam. Evet. Hazır mısın? Aha şurada kumaş mı var? Bana mı öyle geliyor? Kumaş. Güzel. Evet. Hangisinden başlayalım? Şuradan başlayalım hemen. Aha burada da kumaş var. Pınar ben dalıyorum.
Ya bu kutu doldu.
İşte kutu vardır buralarda.
Nasıl?
Ya bak bu konteyneri parçalıyorsun. Benim hatırladığım.
Açtın mı, parçaladın mı? Ha?
Benim bildiğim bunu parçalıyordun ya. Sanki.
Parçalıyorsun ve şey alıyorsun. Şu parçaları alıyorsun. Da onları nasıl götüreceğiz? Ne yapacağız onlarla? İnşaat için bu. Değil mi?
Evet.
Ve ne inşa edeceğiz şimdi burada? Bunu boş ver bence. Konteynerin içinde bir şey var mı?
Abi ben gemiye gidiyorum. Yok.
Ey. Hangi gemiye gidiyorsun? Hah.
Ha, sıçtım, çıkamıyorum. İnşallah köpek balığı yoktur. Buradan giremem. Hah, tamam, teknedeyim. Oh be. Şimdi. Evet, köpek balığı var. Sesi duyuyorum.
Guluk guluk yaptı, guluk guluk.
Bayağı büyük bir tekne.
Şurada variller var.
Buradan bir şeyler çıkar.
Varil var 3 tane. Ama ne edeceğiz?
Köpek balığı burada. Evet.
Oo. Kutuya bak.
Al onu da.
Bakamam.
Aldım onu.
Ha, direkt kutu haliyle alıyorsun. Okey.
Arkada bir şey var mı? Yok. Üstte bir şey var mı? Yok. Sıkıntılı bu.
Aşağıda bir şey var mı? Geminin alt katı. Aa, dur bakayım. Burada şey var. Oda. Ama bir şey yok. Alınabilecek bir şey yok gibi görünüyor.
Nasıl şey yapacağız ya? Şu batığa da gitmemiz lazım. Aman geldi, dikkat et. Arka...
<laughs>
Sen öbür batığa gidebilecek mi? Ha?
Bilmiyorum, dur.
O bant da çıktı burada. Bereket. Bu sandık çok iyi. Bu burada dolaşıyor. Ben sana söyleyeyim. Tamam, burada rahat ol. Gel bakayım buraya gel. Gel buraya gel. Gel.
Kutu var. Kumaş var içinde.
Al hemen, al hemen.
Flare gun var.
Kutuyu olduğu gibi al.
Vehicle fuel part, label maker, lashing. Yalnız nerede o? Balığa bakıyor musun? Köpek balığına.
Evet, burada burada.
Kaybetme.
Yok, burada o, bende.
Burada bol toplar var ya, onlardan var.
Bak bu aslan balığı gibi bir şey var ha. Uzak duran, zehirlenirsen ayvayı yeriz. Bu kardeşim burada dolaşıyor. Sen orayı temizle.
Alttaki odadan şeyleri aldım. Vehicle engine parts, vehicle electrical parts, duct tape, gasoline.
Tamam, duct tape buradan da çıktı. Güzel.
Başka bir şey var mı bu geminin?
O gemide yok da bak yanda bir gemi daha var. Direğini görüyorum.
Peki bu şey toplarını ne yapacağız? Gemi yapma parçası o.
Abi o topları şeye cep üstüne alabiliyorsun onları diye hatırlıyorum. Yerin varsa. Veya orada sandığı koy oraya, sandığın içine koy. Bu zaten burada dolaşıyor şu an. Ben buradayım diye. Ama şu an göremiyorum.
Sandığın içinde yer yok yalnız, ben sana söyleyeyim.
Senin oraya gelmiş olabilir mi? Göremiyorum. Nerede lan bu? Pınar bu gitti ha.
Ben de görmüyorum.
Ha burada burada tamam. Burada.
Aha! Köpek balığı var burada bir tane. Topları toplayabildim. 2 tane aldım. Diğerleri gidiyor. <coughs> Şu köpek
Abi bota bineceğiz.
gidiyorlar ama.
Ben bota gidiyorum. Onlar önemli abi. Onlar.
Abi 4 tane alabildim. Bir tanesine yerim yoktu, alamadım. Duydun mu? Sen kop git. Benim buradan kurtulmam lazım. Şu balık peşimde. Kaldım burada taş.
Aa.
Sen git. İlerle ilerle. Belki senin peşine gelir. Ben de kaçarım o sırada.
Lan. Aman ha. Aman ha. Aman ha.
Bir dakika. Deviriyor mu?
Vallahi kafayı vurdu mu devirebilir yani.
Vay.
Zaten devirirse oyunu bırakırım.
Ben de.
Bu tekne tamam değil mi? Bu hallettin.
Evet.
Abi White Shark ya. Evet şimdi ne yaptık? Şunu da koyayım. Aynı malzemeleri şey yapalım. Şu tekneye gitmemiz lazım da.
Abi üstümüzde daha başka alacak yer yok. Tekneyi boş ver bence. Gidelim geri geliriz. Allah Allah. Eve gidelim eve.
Diyorsun.
Tabii canım. Yerimiz yok. Sen de şu crate'leri alacak yer var mı? Ben bir tanesini alırım tamam.
Var bende var. Doldu mu hepsi?
Bu crate'ler senin.
Tamam mı şimdi? Hepsi tamam mı? Doldu mu?
Hepsi doluydu.
Buradan başka ne almamız lazım bizim? Ateşimiz kalsın, şu kalsın. Kokonat kalsın, şu stickler kalsın. Taşları al istersen. Aldım ben taşları da. Hadi. Biz nereden gelmiştik bu arada?
Böyle geldik. Böyle gelmedik mi?
Şundan geldik değil mi biz? Şundan. Şu.
Benim bu oyundaki en büyük şeyim, zaafım bu. O yüzden göçebe gibi yaşıyordum.
En yakını bu abi. Ne oluyor?
Ne oluyor? Ha?
Bot suyun içine batıyor. Çünkü fırtına çıktı. Aman ha. Aman abi çabuk abi çabuk. Ya bırak şimdi yolu dur. Bizim. Heh tamam. Tamam bekle şimdi. Biz bu adaya doğru gelirken büyük gemi neredeydi?
Şu adaya bir gitsene. Varil maril mi var orada?
Aha bizim ada işte. Geldik.
<laughs> Rezil.
Allah kahretmesin ya.
Hala basıp gidecekti ya. Bir daha da pusulaya bakmadan gitme bir yere.
Aynen öyle vallahi.
Etler çürümüş. Lanet gitsin.
Şu ışık kurtardı bizi ya.
Çürümüş etlerle bir şey yapabiliyor muyuz?
Of. Yok. Şükür kavuşturana be.
Evim evim güzel evim mi diyorsun?
Şuradan suyumu da içeyim. Vallahi öyle ya. Abi fırtına çok kötü ya. Çok kötü yani. Üzerinde sandık var mı hiç?
Attım yere.
Nerede?
Oraya bir yere attım işte.
Ha tamam, o zaman aldım o zaman. 5 tane sandığımız mı oldu şimdi? Tamam. Sen şimdi yemek memek olaylarına bak. Ben şunları bir düzelteyim. Ne yapıyorsun sen?
Balık tutuyorum.
Ben bir şurada bir save edeyim. Bir save etsene Pınar.
Bizim yukka ağacının gene yaprakları çıkmış.
İşte biz ona bereket diyoruz.
Güzel. Aha bak öbürünün de.
Ben de bayağı burada sapling topladım.
Ama bu ağacın bir tanesi çok kötü bir yerde ve
Hatta bu saplingleri de
12 tane şey topladım ben.
o saplingleri de bu suya koyabiliyorsun ha, haberin olsun. Onları koyalım daha iyi.
Anam. Hayır canım. Niye? İp yapıyoruz.
Tamam.
Sen
İp bayağı var burada.
ya ağaç keseriz, ne gerek var?
İşte ağaçları kesmeyelim diye diyorum.
Daha bir sürü ağaç var. Niye? Şey için mi? Hmm. Kokonat falan için mi?
Ağaçlar çünkü bunlar spawn oluyor. Ağaçlar spawn oluyor mu olmuyor mu ondan emin değilim ya.
Eskiden bunların hiçbir spawn olmuyordu, biliyor musun? İp bitiyordu ve sen de bitiyordun.
Saplingler oluyordu. Ben onu...
Aa, sen bu oyunu almadan önce falan olmuyordu.
Ha.
Ben 2016'da aldım bu oyunu.
Gel şu etleri al.
Pişmiş mi?
Bu smoked yaparsan daha uzun sürüyor şeyi. Save ettin mi?
Ettim.
Ay, ay.
Doydum ben.
Saat kaç oldu ya? Sabahın 3'ü. Şimdi yatamayız da.
Sen kalan etleri alsana, ben doydum.
Ben de fullüm.
O zaman çantana koy işte birkaç tane yersin yarın. Smoker için aslında smoker yapabiliriz. Smoker yapılabilir. Hiçbir sıkıntısı yoktur. Yapılabilir.
Şimdi biz bir yol haritası çizmemiz lazım. Şimdi vehicles.
Şey, adam gibi bir raft yapmamız lazım. Da nasıl olacak? Gerçi stick ve ipten de yapılabiliyor bir şey. İlla şey olmak zorunda değil.
Wood raft floor. Tamam.
Hı. Engine yapabilecek miyiz ki? Sanmıyorum. Engine'lik materyaller var mı ya?
Bak şu an ekrana bakarsam benim bakıyorum şu anda.
Ha, bakıyorum.
Şu an biz raft motor yapabiliriz ama tabi sırasıyla bunların hepsini yapmamız lazım ki level'ı açılsın.
Level mı yok?
Anladın mı?
Dur bakayım. Bir saniye.
Ama şu an önce wood raft base yapmamız lazım. Ha, lastik de işe yarıyormuş. İki lastikten bir base oluyor. 5 buoy'dan da bir base oluyor. Veya 14 tane stick'ten bir base oluyor. Tamam. 14 stick'ten bir base oluyor. Biz yan yana şu an 3 tane yapabiliriz. Ağaçları da kesersek.
Aynen, ağaçları da kesersek ama işte ip. O yukaları o yüzden yakma diyorum sana. Kullanma. Ağaçları keselim. Raft yapalım adam gibi. Şöyle kolay kolay batmayacak. Ne kadar büyük olursa o kadar şey oluyor, değil mi?
Evet. Ama işte yani botla bir iki adaya daha gitmemiz lazım.
Loot yapmamız lazım.
<clears throat>
Şimdi burası iyi, tamam. Burada sıkıntı yok. Burası base'imiz oldu artık. Şunlar da sahilde, hatta şunları asabiliyor muyduk ya?
Yüksek şey kod kutuların üstüne koyalım onları da biraz daha yüksekten. Da öyle dönsün.
Ben save ettim. Buraya bayağı bir şeyler yaptık. Pusula da varmış burada ya.
Ha? Pusula var evet.
Pusula varmış.
Benim bacağım iyileşmedi mi ya? Splint var hala.
O nereden görüyordun?
İşte saatte sağ klik yaparak şey değiştiriyorsun. Hem skill'lerini görüyorsun hem bak benim cooking ve gathering artmış herhalde.
Bizim burada dalmadığımız bir yer kaldı mı?
Bilmiyorum. Sanmıyorum ama bakarız.
Bak şimdi Pınar.
Hı.
Dur ben şimdi sana söylüyorum yatmadan önce. Bak şimdi. Bak şimdi biz kuzeye gitmişiz abi. Görüyor musun? Kuzey. Biz o adaya gittikten sonra tekrar South'a geleceğiz.
Hı hı.
Anlaştık.
O adaya tekrar mı gideceğiz?
Bizim tabii orada batık vardı. Çok büyük bir gemi var. Ona giremedik hiç.
Ha, aynı adaya tekrar gideceğiz. Okey.
Bak şurada da şurası doğu. Biz ona gittik yanlışlıkla. Oradan buraya geldik. Ben sana söyleyeyim.
Orada da bir şeyler var. Sonra oraya da gideceğiz de. <clears throat> Pusula olayını çöz.
Biz North'a gideceğiz abi. North, kuzeye gideceğiz.
Yani North East'e biraz yakın. Tam North East'te değil.
Evet. Yani gelirken de South yapıp geleceğiz.
Derecelerine bak işte bak kaç. Yes. O zaman görüşmek üzere.
Şöyle bir son save. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.